1 bölü eksi küp kök x artı karekök x fonksiyonunun türevi nasıl alınır? Şimdi bunun türevini alabilmek için önce fonksiyonu aşağıya alalım. Fonksiyonumuz bu şekilde. Normalde ben yani şöyle olsaydı mesela 1 bölü x fonksiyonun türevini almak isteseydim ne yapardım? Bunu önce x üzeri eksi 1 olarak yazardım. Sonra x üzeri eksi 1'in türevini alırken de şu olurdu. Eksi 1 çarpı olarak başa gelir derdim. Çarpı x üzeri eksi 1'den 1 çıkartırdım. Bunu niye yapıyoruz peki? Normalde x üzeri n tipi fonksiyonlarda türev şöyle alınır. N başa gelir çarpma olarak. Sonra x'in üstünden 1 çıkartırız. Bu genel kuraldan ötürü böyle bir fonksiyonu x üzeri eksi 1 şeklinde yapıp türevini bu şekilde alıyoruz. Şimdi burada x yok. Eksi küp kök x artı karekök x var paydada. Ama önemli değil. Biz bunu şöyle yazarız. Eksi küp kök x artı karekök x üzeri eksi 1 olarak yazarız. Böyle yazdıktan sonra tıpkı x üzeri eksi 1'in türevini nasıl alıyorsak aynı modeli burada uygulayacağız. Ne yapacağız? Eksi 1 başa gelecek. Eksi 1 başa gelince eksi 1 çarpı eksi küp kök x artı karekök x üzeri eksi 1 üstten 1 çıkartıyoruz. Çarpı diyeceğim. Çarpı iç kısmın türevi eksi küp kök x artı karekök x'in türevi. İç kısmın türeviyle çarpmam gerekiyor çünkü. İfade ne oldu şimdi? Eksi 1 yani orası eksi diyelim. Eksi küp kök x artı karekök x üzeri eksi 2 çarpı. Şimdi sağ tarafta türev var ya. Burayı da türevini alabilmek için köklü ifadeleri x üzeri n tipi fonksiyon şeklinde çevirmem gerekir. Yani eksi küp kök x değil x üzeri 1 bölü 3 derim. Karekök x'i de x üzeri 1 bölü 2 olarak yazarım. Bundan sonra türevini alırım. Şimdi x üzeri 1 bölü 3'ün türevi ne olur? 1 bölü 3 çarpım olarak başa gelir. X eksi 1 bölü 3 çarpı x üzeri 1 bölü 3'ten 1 çıkartıyorum.
O da bana neyi verecek? Eksi 1 bölü 3 x üzeri eksi 2 bölü 3 verecek. Şunun türevini alırken ne olacak? Yine 1 bölü 2 başa gelir. X üzeri 1 bölü 2 üstten 1 çıkartıyorum. Bu da 1 bölü 2 x üzeri eksi 1 bölü 2 olur. Şimdi genel olarak tüm ifadeyi yazacak olursam eksi şu kısım nedir? Onu paydaya yazalım. 1 bölü eksi küp kök x artı karekök x'in karesi çarpı eksi 1 bölü 3 x üzeri eksi 2 bölü 3 artı 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. Üstler negatif olduğu için eksi 1 bölü eksi küp kök x artı karekök x'in karesi çarpı, bunu nasıl yazarım? Eksi derim. Eksi 1 bölü 3 küp kök x kare artı 1 bölü 2 karekök x. Evet. Fonksiyonumuzun türevi bu şekilde olur.